Çok pahalı.
Elektrik, elektrik, elektrik şu anda var ya en
Suyumuz, her şey.
Var ya.
En pahalı girdi şu an elektrik.
pahalı çiftçi kullanıyor.
Bir de tohum.
Elektrik, tohum, gübre, gübre, potas bu sene herhalde beş lirayı geçti.
Tohum, gübre.
Ne yedi lira?
doksan T L'ydi geçen yıl elli kilo üre, şu an
On sekiz katı yedi lira.
Şu an iki yüz kırk, iki bin beş yüz, iki yüz, iki yüz elli lirayı bulduğu zaman oldu.
iki yüz kırk lira. Buldu. Bulduğu zaman oluyor.
Yani bunlar çok önemli. Aslında hani e, tam da bizim tarım politikasında arzu ettiğimiz sizlerin hem tohumla ilgili desteklenmesi hem girdiler, yani gübre, işte ilaç, mazot, mutlaka mazotu da özellikle bizim de vaadimizdir o.
Evet. Mazot.
Vergilendir, arındırılarak size vergisiz mazot sağlamamız gerekiyor.
Evet. Yani.
Neden dolayı? Hem sizin kazançlı bir şekilde üretime devam etmeniz için hem insanların gıda ihtiyacını kendi çiftçimize ürettirmek için mutlaka bu, bu şeylerde desteklenmeniz gerekiyor.
Yani. Üretmemizsin, evet. Elektrik mesela. Elektriği düşük verebilirler ama tarım şu an bizim şeyimiz ama vermiyorlar mesela.
Ya
Bakın tarımsal sulamada önceki dönemlerde elektrik yarı fiyatınaydı.
Evet. Evet.
Bağkur tarım yarı ücretliydi.
Yarıydı.
Şu anda bizim tarım politikalarıyla alakalı tam da istediğimiz bu. Elektrik de çiftçiye ucuz verilecek, Bağkur primi de yüzde elli daha düşük olacak.
Evet. İnşallah. İnşallah. Ödeyemiyoruz şu an.
ya mazot düşecek
Tabii
Şimdi vekilim.
makinede.
mazot zaten vekil şeyden, vergiden arındırılacak.
Mazot şimdi yedi lira.
Evet. Öyle olmaz.
Mazot şimdi litresi yedi yüz sekiz yüz olması.
yedi lira bizim hesabımıza göre üç, üç buçuk lira olmalı şu anda.
yedi lira çok yani çok bağlı.
Çünkü vergi
Evet.
Ya üç, dört olsa gene normal sayın millet.
çıkınca net ne kalıyorsa ha her neyse yani biz vergiden arındıracağız mazotu, öyle vereceğiz çiftçiye.
Geç, geçen yıl ben yirmi kişi çalıştırıyordum. Bu sene azalttık.
Anladım.
Çünkü e, gücümüz tükeniyor yavaş yavaş.
Anladım. Yani geçen sene daha fazla ekim yapıyordun, üretim yapıyordun.
Fazla bu yıl yok.
Bu yıl azalttın.
Yapmadım. Azalttım.
Masraflar fazla, para kazanamam korkusuyla ekmedin, işçiyi de az çalıştırıyorsun.
Korkusuyla ekmedim. Azalttı. Bak on on bir işçiye düşürdüm. Geçen sene yirmi yirmi iki kişi vardı.
Anladım.
E, bu sene yok. Yani bu sene kazanamazsam yeniye on kişiye de iş veremeyiz.
Yani bu kadar da ekmeyeceğim diyorsun para kazanamazsam.
E, ekemeyiz. Bu,
Gelirse bu
Evet.
kazanamazsam ekemem.
adam daha daha azalacak.
Yani çünkü ekim gücümüz kalmadı artık.
Bir de şu var nasıl?
Yok inşallah e, bunları düzelteceğiz.
İnşallah.
Peki.
Ceyranları söylediniz mi?
Başkan güzel güzel.
Söyledik.
İnşallah.
Allah